Evet değerli engelsiz android nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle WhatsApp'ta programa gerek kalmadan, yani bu e, benim iki sene önce anlattığım, üç sene önce anlattığım bir video dağıtıcı vardı. Hala da gruplarda bunu kullanıyoruz iyi kötü. Hepimiz kullanıyoruz. Hatta ben bile kullanıyorum bazen ama bunun bir çözümü var. Yani programsız, hiçbir programa ihtiyaç duymadan şu an örnek veriyorum. iki dakikalık bir WhatsApp videomuz var. Örnek veriyorum işte TikTok'tan ya da işte Instagram'dan indirdik mesela. iki dakikalık bu videoyu e, ikiye bölmemiz gerekiyor. Niye ikiye bölmemiz gerekiyor? Çünkü bu özellik e, fark edilmedi herhalde. Ben fark ettim ya da fark edenler de varsa eminim fark etmiştir. WhatsApp'ta artık durum göndermek otuz saniye değil altmış saniye oldu. Yani bu güncelleme bayağı oldu herhalde geleli. Ben daha geçenlerde fark ettim. Artık otuz saniyelik durum yerine en fazla bir dakikalık durum gönderebiliyoruz. Şimdi iki dakikalık bir videodan varsayıyorum ya şu an. Bu videoyu bizim ikiye bölmemiz gerekiyor. Artık buna gerek kalmadı. Yani işte iki saat program ara işte ya da video kesiciyle kes vesaire. Bu yöntem biraz karışık gelebilir ama basit bir yöntem. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Durumu bildiğiniz WhatsApp'a göndereceğiz. Orada medya ön izlemesinde e, WhatsApp'ta mesela örnek veriyorum. İlk attığımız zaman zaten ilk bir dakikası gidecek. İkinci dakikayı da açmak için, yani ikinci dakikayı da göndermek için nasıl bir yol izlememiz gerekiyor ya da nasıl kesme, e, iki saat kesici aramamız gerekmiyor. Kısaca bunu göstereceğim. Çok konuştum ve karışık konuştum. Ben de farkındayım. Şimdi
Müzik on bir Ö, M, I, Notif, Pictures, Playlist, Rin, Car, Tecfiri, Unison bir öge.
bugün çektiğim videoyu hatırlıyorsunuzdur. WhatsApp topluluklarda etkinlik oluşturma. Ben bu video dört dakikalık bir video. Ben mesela ilk iki dakikasını atmak istiyorum. Ya da ikinci dakikadan itibaren atmak istiyorum ya. Benim canım böyle istiyor. Şimdi nasıl yapacağız bunu arkadaşlar?
Y Müzik on beş öge.
Burada ben bu videoyu indirirken arka planda müzikler de varmış herhalde. Arkadaş ne var ne yoksa hepsini indirdi.
Tırva üç Gesi, Tırva, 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 Tırva üç, Sap, Tır, Tırva, Tırva, Türkiye, I, H, Items, Fa düğme.
Şimdi tamam. Videomuz bu.
I, WhatsApp topluluklarda etkinlik oluşturma, altı yüz, uzun basri WhatsApp topluluklarda, et, bitti düğme.
Seçtik bunu.
bir on, sil düğme, özellikler düğme, yeniden adlan, diğer seçenekler düğme. Pop-up pencere.
Paylaş diyorum. Bakın benim dosya yöneticim farklı. Sizlerde direkt paylaş menüsü geliyor olabilir.
Paylaş.
Ama benim kullandığım dosya yöneticisi bu.
Dosya yöneticisi. Android sistemi.
Hatırlıyorsanız basit dosya yöneticisini kullanıyorum ben. Şimdi.
Şunun, mi pay, WhatsApp ögeleri şuraya gön, WhatsApp topluluklarda etkinlik oluşturma, ögeli, cihaz, yazdır düğme. Yansıtma düğme, mi paylaşım, aç. Dosyaları, yakındaki kişisel iş. Share me, WhatsApp. WhatsApp. Yeni ara. Durumun kişilerim.
Şimdi durum diyorum.
Yukarı git düğme. Gönder düğme.
Bakın gönderdiğimde zaten WhatsApp beni uyaracak. Bakın diyor ki burada eskiden otuz saniye diyordu. Şimdi
Medya ön izlemesi.
Yeni WhatsApp bildirimi durumundan gönderilen videoların ilk altmış saniyesi kullanılacak.
evet ilk altmış saniyesi kullanılacak diyor. Şimdi ben ya videonun başında dedim işte ben ikinci dakikadan başlasın diyorum ama hani örnek misali göstereceğiz ya zaten bunu.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Videoyu oynat bir virgül iki megabayt. Kurşun. bir. Videonun sesini kapat. Klibin sonunu sağa taşıyarak kırpın.
Klibin sonunu
Klibin sonunu sola taşıyarak kırpın.
sola ve sağa kırpın diye seçenekler var. Bu ikisi.
Klibin sonunu sağa taşıyarak birinci ile altmış birinci saniye arası kırpıldı.
Bakın.
ikinci ile altmış ikinci saniye arası kırpıldı.
Şu an videonun başını götürüyoruz biz. Bakın.
üçüncü ile altmış, dördüncü ile altmış, beşinci ile altmış beşinci saniye arası kırpıldı. altıncı ile altmış altıncı saniye arası kırpıldı.
Bu videonun başını alıyor, öbür sonunu uzatıyor. Yani video işte, e, tekrar bir dakikadan başlayacak ama en baştaki bir dakikayı götürüyoruz bu şekilde bakın.
yedinci ile altmış yedi, sekizinci ile altmış sekizinci saniye arası kırpıldı.
Şimdi mesela bunu geri almak istiyorum ben. altıncı saniyeye yapmak istiyorum. O zaman da şunu yapacağım.
Klibin sonunu sola taşıyarak kırpın.
Bu sefer de sola taşı diyeceğim. Bakın ne olacak.
sekizinci ile altmış yedinci saniye arası kırpıldı. sekizinci ile altmış altıncı saniye arası kırpıldı.
Bu sefer de sonundaki saniyeyi kesiyor. Bakın.
sekizinci ile altmış beşinci saniye arası kırpıldı.
Arkadaşlar çok karışık geliyor olabilir. Ama bir iki tane bu şekilde video düzenlerseniz eminim çözeceksiniz bu işi. Şimdi bakın bu sefer sondan kesiyoruz.
sekizinci ile altmış dördüncü saniye arası, sekizinci ile altmış üçüncü, sekizinci ile altmış ikinci saniye arası kırpıldı. sekizinci ile altmış birinci saniye arası kırpıldı. sekizinci ile altmışıncı saniye arası kırpıldı. Klibin sonunu sağa sekizinci ile altmış birinci saniye arası kırpıldı. Klibin sonunu sekizinci ile altmışıncı saniye arası kırpıldı.
Ama ben bu sekizinci saniyeyi on saniye yapmak istiyorum. Mesela elli saniyelik yapmak istiyorum ben abi. O zaman da
Klibin başını sağa taşıyarak kırpın.
klibin başını sağa taşıyarak kırpın diyoruz.
dokuzuncu ile altmışıncı saniye arası kırpıldı. onuncu ile altmışıncı saniye arası kırpıldı.
Gördüğünüz gibi videonun ilk on saniyesi yok
Klibin sonunu sola taşıyarak kırpın.
ve şu an elli saniyelik durum güncellememiz hazır.
Klibin başı, klibin başını sola taşıyarak çiz düğme.
Bir de burası var.
Klibin başını sola taşıyarak kırpın. dokuzuncu ile altmışıncı saniye arası kırp, sekizinci ile altmışıncı saniye arası, klibin başını dokuzuncu ile altmışıncı saniye arası kırpıldı.
Bakın. Bu da geri alıyor. Bu başını ileri alıyor.
onuncu ile altmışıncı saniye, klibin başını dokuzuncu ile altmışıncı, sekizinci ile altmışıncı saniye arası kırpıldı. Klibin başını sağa taşıyarak kırpın.
Klibin başını sağa taşı.
dokuzuncu ile altmışıncı saniye arası, onuncu ile altmışıncı saniye arası kırpıldı.
Bu ileri alıyor. Bakın baştaki süreyi ileri alıyor. Onu baştan söyleyeyim. Bu da baştaki süre onuncu saniyeye mesela. Hani direkt video onuncu saniyesinden başlayacak. Bu da
Klibin başını sola taşıyarak kırpın.
klibin başını sola taşıyarak kırpın. Bu da
dokuzuncu ile altmışıncı saniye arası kırpıldı.
klibin dokuzuncu saniyeden başlamasını sağlıyor.
Klibin başını onuncu ile altmışıncı saniye arası kırpıldı.
Şimdi biz ne yapacaktık? Video birinci dakikadan başlasın diyoruz değil mi? Bizim istediğimiz o.
Klibin başını so klibin başını sağa taşıyarak on birinci ile altmış, on ikinci, on üçüncü, on dördüncü, on altıncı ile on, on dokuzuncu ile yirminci, yirmi birinci, yirmi ikinci, yirmi üçüncü, yirmi dördüncü, yirmi beşinci, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuzuncu, otuz birinci, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırkıncı ile kırk birinci, kırk ikinci, kırk üçüncü, kırk dördüncü, kırk beşinci, kırk altıncı, kırk yedinci, kırk sekiz, kırk dokuzuncu, ellinci, elli birinci ile elli ikinci, elli üçüncü, elli dördüncü, elli beşinci, elli altıncı, elli yedinci, elli sekizinci, elli dokuzuncu, altmışıncı ile altmışıncı saniye arası kırpıldı.
Bunu bakın böyle gidiyor. altmış <laughs> altmış altmış oldu. Bir saniyelik durum güncellemesi. Mümkün mü sizce? Elbette ki hayır. O zaman ne yapacağız? Bu değeri buraya getirdik ya. Baştaki değer artık birinci dakikadan başlayacak. Videonun ilk dakikası gitti. Komple gitti. Bizim yapmamız gereken sonu yine
Klibin, klibin, videonun sesini kapat. Klibin sonunu altmışıncı ile altmış birinci saniye arası kırpıldı. altmışıncı ile altmış ikinci saniye arası kırpıldı.
bunu yüz yirmiye çekmemiz gerekiyor.
altmış, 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 altmışıncı ile seksen birinci saniye altmış, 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 altmışıncı ile doksan beşinci saniye arası altmışıncı altmışın altmışın altmışıncı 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 ile yüz birinci saniye arası kırk altmışıncı altmışın altmışıncı altmışın altmışın altmışıncı altmışın altmışıncı ile yüz dokuzuncu saniye arası kırk altmışıncı ile yüz onuncu saniye arası kırpıldı.
Bakın. yüz on. altmışa yüz on olsun ya. Önemli değil. elli saniye olsun yine. Ya da şöyle yapalım. Bir dakika.
altmışıncı altmışın altmışın altmışıncı altmışın altmışıncı altmışın altmışıncı altmışıncı ile yüz on dokuzuncu saniye arası kırpıldı.
Hız yapmayalım.
altmışıncı altmış bir altmış altmış üçüncü ile yüz yirmi üçüncü saniye arası kırpıldı.
Şunu. Tamam, yüz yirmi üç. Bakalım şuradan sağ fiske yapıp gidelim.
Ekran karartma etkin. Ekran karartma devre dışı.
Pardon, görüntü açık mı diye baktım.
Videonun sesi bir. Kurşun.
Bakın bir saniye.
bir.
Bir dakika oldu yine.
Videonun sesini kapat. bir. Kurşun. bir virgül iki. Videoyu oynat. Filtreler için yukarı başlık ekleyin. Filtre. Videoyu bir virgül iki kurşun. bir. Videonun sesini kap. Klibin sonunu klibin sonunu sola taşıyarak kırpın.
Arkadaşlar klibin sonunu sola taşıyarak dediğiniz zaman
altmış üçüncü ile yüz yirmi ikinci saniye arası kırpıldı.
sondan kesersiniz.
Klibin sonunu altmış üçüncü ile yüz yirmi üçüncü altmış dördüncü ile altmış beşinci ile yüz yirmi beşinci saniye arası videonun bir.
Sağa yaparsanız bu şekilde gider.
Videonun klibin klibin sonunu sola klibin başını sağa taşıyarak kırpın.
Klibin başını sağa taşıyarak kırpın dersen
altmış altıncı ile yüz yirmi beşinci saniye arası kırpıldı.
gördüğün gibi bu şekilde olur.
altmış yedinci ile yüz yirmi beşinci saniye arası kırpıldı.
Ben de diyorum niye böyle oluyor? Bunu altmışa çekeceğiz.
Klibin başını sola taşıyarak kırpın.
Sola taşıyarak derseniz baştan biraz geri gelirsiniz.
altmış altıncı ile altmış beşinci ile yüz yirmi beşinci altmış dördüncü ile altmış üçüncü ile yüz altmış ikinci ile altmış birinci ile yüz yirmi bir altmışıncı ile yüz yirminci saniye arası kırpıldı.
Yani, yani altmış beş. Evet, ilk bir dakika ve sondan da e, iki dakikaya yakın, iki dakikayı beş saniye falan geçiyor herhalde. Evet, öyle bir şey oldu. Bakayım ne kadar olmuş.
Klibin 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 videonun ses bir. Kurşun.
Tam bir dakika olmuş.
bir. Videonun sesini kapat. Klibin sonunu sağa taşıyarak kırpın.
Şöyle bir ki
Klibin sonunu sola taşı altmışıncı ile yüz on dokuzuncu saniye arası altmışın altmışın altmışıncı ile yüz on altıncı saniye altmışın altmışın altmışıncı ile yüz on üçüncü saniye arası klibin videonun sıfır elli üç.
şunu şöyle yapalım. Bakın sıfır elli üç. Arkadaşlar dediğim gibi mantık biraz karışık olabilir. Ama bunu deneyerek e, deneme yanılma yoluyla yapabilirsiniz. Bakın tekrar ediyorum. Klibin sonunu
Videonun sesini kapat. Klibin sonunu sağa taşıyarak kırpın.
sağa taşıyarak kırpın derseniz
altmışıncı ile yüz on dördüncü saniye arası kırpıldı.
sondaki süreyi arttırırsınız. Yani şu an elli dört saniye oldu.
Videonun sıfır elli dört.
Videonun klibin sonunu sağa taşıyarak kır. Klibin sonunu sola taşıyarak kırpın.
Sola taşıyarak kırpın derseniz bu baş, e, sondaki süreden kırpmış olursunuz. Yani elli dört saniyesi elli üçe düşer ya da ya sondan kırpmış olursunuz. Türkçesi bu.
Klibin başını sağa taşıyarak kırpın.
Klibin başını sağa taşıyarak kırpın derseniz
altmış birinci ile yüz on dördüncü, altmış ikinci ile yüz on dördüncü saniye arası kırpıldı.
gördüğünüz gibi buradaki süreyi arttırırsınız ve baştan kesersiniz. Yani başından iki saniye daha buradan gider. Eğer
Klibin başını sola taşıyarak kırpın.
klibin başını sola taşıyarak kırpın derseniz
altmış birinci ile altmışıncı ile yüz on dördüncü saniye arası kırpıldı.
burası
elli dokuzuncu ile yüz on dördüncü saniye arası kırpıldı.
geri çekilir. Umarım mantığı anlatabilmişimdir. Ee, eminim grupta bununla da ilgili sorular <laughs> mutlaka gelir. Ben elimden geldiğince bunu anlatmaya çalıştım. Umarım bir faydam olur. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.